Yaşasın sınıf dayanışması!
İşçilerin birliği sermayeyi yenecek.
İşçilerin birliği sermayeyi yenecek. Alırız. Sendika hakkımız, söke söke alırız.
Başka yolu yok.
Kargoya sendika girecek, başka yolu yok.
Yıllarca insanları iliklerine kadar sömürdüler. Yıllarca bu sömürü düzeni, bu haksızlık, bu adaletsizlik devam etsin dediler. Bunun için çaba sarf ettiler. Ama artık Yurtiçi kargo işçisi uyandı. Buna, bu sömürüye, bu haksızlığa isyan etti. Artık sendikamız Nakliyat İş'te örgütlenme kararı aldı. Ne zaman ki
Kargo işçisi köle değildir.
Kargo işçisi köle değildir.
İşçi sınıfımız ve emekçi halklarımız için çok zor günlerden geçiyoruz. Ne yazık ki para babaları karşılarında örgütlü bir güç, örgütlü bir işçi sınıfı istemedikleri için var olan haklarımızı da her gün bir bir elimizden almaktalar. Bugün bakıyoruz her çıkan yasa işçi sınıfının yüzyıllarca canı pahasına, kanı pahasına mücadele ederek kazandığı haklarını bir bir elinden almakta. Yeni bir sendikalar yasası çıkartıldı bildiğimiz gibi. Bu yasanın amacı neydi? İşçi sınıfının örgütleri olan sendikaları yok etmek. Özellikle de DİSK gibi, DİSK içindeki nakliyat iş gibi yiğit mücadeleci sendikacıları, sendikaları yok etmek. İşçi sınıfının bu sendikalarda örgütlenmesini yok etmekti amaçları. Ama biz ne yaptık, sizler ne yaptınız? Buna çok güçlü bir cevap verdiniz. Biz Nakliyat İş Sendikası'nda örgütlenerek biz köle değiliz dediniz ve bu mücadeleye baş koydunuz.
İşçilerin birliği sermayeyi yenecek. İşçilerin birliği sermayeyi yenecek.